Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama tüm dünya şanslı bloklardan oluşmuş. İşte bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. O zaman ilk şanslı bloğu açtım. Oyun alanı geldi. Ne alaka ya? Item, item. Iron Golem. Ve kaç. Kurtuldum. Hepsinden elma çıkıyor baksanıza. Elma çıkıyor ondan sonra. Ya bir de bu eksikti ya. Ondan. Oğlum doğru düzgün kazanıyorum blokları. Ha güzel. Şanssız bot. Şanssız. Yeniden şanssız. Ha güzel. Dur ben bunu takayım, bu ile daha işe yarar ha. Okum yok. Şanslı ok. Ya abi. Halama. Tüccar. Tüccar ne veriyorsun? Hiçbir şey. Tarla geldi. Ya hayvanlar alemi. Bir şanslı blok geldi. Oh, hayır. Hayır. Aa, uçuyor. Su. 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 Ben bundan nasıl çıkacağım şimdi? Ben ne yapacağımı mükemmel biliyorum. Bir dakika. Dur size de şöyle göstereyim. Bir dakika. Her zaman hatta dur, envanteri koru. Gün ışığı döngüsü yap açık tabi. Bu şekilde oyunu bitireceğiz. Evet. O an normalde bile oyunu bitiremediğim aklıma gelince ben. Neyse. Ben bunu söylemedim. Hadi şurada pilici. Aa, ne? Aa ölmüş. Ölümsüzlük adamı. Bu ne? Ya üf be. Hayır. Şaka mısın? Böyle giderse ben oyunu asla bitiremem. Dur bir dakika. Bir dakika. Ateş korumam geçmiyor. Tamam rahatım. Ben böyle buradan çıkarım.
Kafes iyi ki bitmiyor şu an. Hayır. Ha, Herobrine. Bu ne? Ya abi kaç kaç. Neden ölümsüzlük totemini kullandım, kaç. Elmas kazma varmış. O ne balta. Gel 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 gel. Süper kazma, süper balta. Dur, bunun verimliliği var mı? Eklem bacaklarına kıyameti. Ah. Öl. Öldü biri. Diğeri gel. Diğeri gel. Diğeri gel. Gel, gel. Sinir bozanlar gerçekten sinir bozuyor. Adı üstüne. Sinir bozan. Neyse ben devam edeyim. Ya neyse ben devam edeyim. <gasps> Pembe aksiyon çok, çok tatlış. Neyse. Havuç tarlası. Ne çıkacak? Oo, bak düşürecekti beni oraya. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Nerede? O arkadan gafil avlandım. Neyse. Umursamıyorum. Hay. Gel gel. Son başka yok da. Bu ne? Yok. Slime. Neymiş adı? Bob. Neydi ya adı? Kolay geldi. Ne var bakayım? Şöyle göz atayım, dürbün işimize yaramaz. Aa abi he. Altın zırh, altın zırh. Altın ver bana. Ya envanterim uğursuz eşyalarla doldu ya. O yüzden çok kötü şeyler geliyor. At. At. TNT ne alaka? Neyse patlatırız belki birkaç yer. Elmas geldi, istemez. Ay. Bu arada eğer böyle modlu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Gerçekten yeter ama ya. Bilerek uzağında açıyorum. Bu ne? A, tapınak geldi. Şanslı blok orman tapınağı. Hayır. Bu ne? Adı ne? Adı. Adını okumam lazım. Bombiymiş. Bir daha asla böyle şeyleri merak ediyorum. Neler çıktı? Pembe Axolotl orada. <gasps> Elmas kazma zaten aynısı bende var. Bir daha gireceğim. Çünkü hiçbir şeyden ders almadım. Altın elma varmış. Dur yiyeyim de açayım bari. Ya sabır. Ya sabır. Direkt 9'a bas. Ben neden uğraşıyorum? Ya ne yaptın ya? Neyse hala biraz burada. Şanslı bloktan şanslı blok geldi. Çok şanslıyım demek ki. Şanslı bloktan şanslı blok geldi. Hiç şaşırmıyorum. Bu zehir ne zaman geçecek? Alo. Heh. Şanslı bloktan çıkan şanslı blok, şöyle içinden şanslı blok çıkarsa. Hayır. Ya sabır. Dünya yok edeceğim. Enderpearl çıkabilir mi? Hayır. Hayır. Ha ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim. Öyle. Sinir bozanla. Ya şimdi sinir bozan yokmuş, tamam. Stronghold çıkar mı? Wither. Aa, Bob. Bob. Gel Bob. Oha, çok fena vuruyor bu arada. Benim bunu leşlemem lazım benim bunu. Suya atsam. Ya ha ha. Neden bu arada bu yazı mor? Creeper. Dur be, aklıma bir şey geldi. Hani bende Creeper kafası var ya. Bunları bir tarafa yerleştirsem ne olur? Bir şey olmaz. Bob nerede bu? Yok. Kaybolmuş o.
Piramit çıktı. Oh şükür ışık biraz. Ha. Piramitten piramit çıktı. Bak bir tane daha pembe axolotl. Şanslı kılıç. Ama şaklama göbek. Aa tamam, ben bunu kullanacağım. Ateş boyutu 2. Gel buraya köylü 2. Kaçıyor sanki ben aldım ya. Hahay. Öldü de sonunda. Ya. Aa, Ronaldo geldi. Aa, Messi de gelmiş. Neymar da gelmiş. Mbappe de gelmiş. Hoş geldiniz gençler. Bu arada böyle devam ederse ben videoyu sonlandıracağım. Ödümü kopardın lama. İnatla açacağım oğlum. Aa, kahverengi axolotl. Ha bak yine Ronaldo, Messi falan blok. Aa. Bir daha ölürsem video bitiyor. Ya. Oyun beni duyuyor vallahi. Oyun beni duyuyor, yemin ederim duyuyor. Lan müzik durdu aynen. Ha, tamam. O zaman hoşça kalın. Bay bay.